Merhaba Tospik. Bugün nasılsınız? Gel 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 gel.
Listen, Hannah is singing.
Gel bak Melina size yem verecekmiş gel.
Look, Jack is dancing.
Melina yemi gördü. Yaklaştır bakayım. Yaklaştır bakayım. Evet tanıyor bak.
La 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 la.
Bak heyecanlandı.
Let's have fun together.
Aşağı
Bak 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 o tarafa doğru geliyor.
Listen, Hannah is singing.
Yemi götür öbür tarafa, oraya da gelecek. Bu tarafa kaydır.
Look, Jack is dancing.
Bu tarafa kaydır.
La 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 la.
Bak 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 Melina. Çok heyecanlandı.
Let's have fun
Evet, aşağıda mı yiyor?
Yerleri çok güzel değil mi tatlım?
together.
Verin ona.
Dur bir söyleyeyim. Gel gel Tospik gel gel gel. Bak oraya doğru geliyor.
Listen, Hannah is singing.
Gel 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 gel. Şuraya yapalım.
Look, Jack is dancing.
Gel Tospik gel. Gel bakalım gel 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 gel.
La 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 la.
Bak buraya doğru geliyor şimdi. Melina ne kadar heyecanlı.
Let's have fun together.
Öyle mi? Ama
Listen, Hannah is singing.
anne ona vereyim mi?
Look, Jack is
Yerleri çok güzel değil mi artık Melina?
Ona.
Aşkım ben verdim ona.
dancing. La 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 la. Let's have fun together.
Gel Tospikciğim. Yeşil, ne yapıyorsun Yeşil? İyi misin?
Listen, Hannah is singing. Look, Jack is dancing. La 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 la. Let's have fun together. Listen, Hannah is singing. Look, Jack is dancing. La la la
Gel.
Ne yapıyorsunuz Tospikler?
la la la.
Yeriniz nasıl?
Let's have fun together.
Güzel mi? Bak çok eğleniyorlar Melina.
Hı hı.
Listen, Hannah is singing.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Look, Jack is dancing.
Melina bak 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 bak.
La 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 la.
Bak kameraya nasıl yaklaştı.
Let's have fun together.
Abi.
Listen, Hannah is singing.
Tospik burada yüzüyor.
Aa!
Look, Jack is
Efendim anneciğim.
Anne daha sene daha daha
dancing.
Geldim.
La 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 la
bu sıkıştı.
Aman Allah, oraya mı sıkışmıştı bakayım.
la. Let's have fun together.
Çıkabilir Melina, kendisi çıkıyor. Evet bak. Aa düştü.
Ay.
Vay canına, kendini düzeltti gördün mü?
Listen, Hannah is singing.
Nasıl bindi oraya?
Binebiliyor.
Look, Jack is dancing.
Öğrenmiş artık bu evi.
La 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 la.
Gördün mü bak taşları. Dinlenme yeri. Burası da yüzme yeri.
Let's have fun together.
Daha iyi oldu.
Listen, Hannah is singing.
Bak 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 bak.
Look, Jack is dancing.
Tospik ne yapıyor? Yeşil ne yapıyor Tospik yeşil?
O da orada dinleniyor gördün mü?
La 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 la.
Yeşil dinleniyor, Tospik yüzüyor.
Let's have fun together.
Evet. Yerleri çok güzel. Daha iyi oldu. Oğlum her seferinde oraya çıkıyorsun, bir gün pat diye düşeceksin ha.
Listen, Hannah is singing. Look, Jack is dancing.
Bak arkadaşı ne güzel yüzüyor orada.